Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Trabzonspor takımımızda biliyorsunuz Ozan Tufan'ın bir transfer haberi çıkmıştı. Bununla alakalı hoca tarafından bir yalanlama geldi. Tabi bu haberlerin yapılmasıyla beraber tabi şöyle de bir iddia ortaya atılmıştı. Şenol Güneş Ozan Tufan'ın gidişine sıcak bakmıyor gibi haberler yapılmıştı. Bunu bir değerlendirmek istiyorum. Tabi e, bir yabancı hakem e, tartışması yaşanıyor biliyorsunuz. Burada çok önemli bir detay vereceğim. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun açıklamalarına bir e, yöneticimiz, yönetim kurulu üyesi Rıfat Çebi'den flash bir e, cevap geldi. Ve bu detayları konuşacağız. Trabzonspor takımımızın gündemini, takım içindeki son durumu aktaracağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, bu ligin sizlere bir soru sormak istiyorum. Bu ligin en çok doğranan takımı kim? Harbi de, harbi e, yürekten cevap vermenizi istiyorum. Ben kendi adıma söyleyeyim, Trabzonspor söylüyorum. Niye? Bizim maçımızdaki o alınan bütün e, kararların göz göre göre alındığını, gözümüzün içine so, e, hani soka soka alınan kararların olduğunu net bir şekilde hepimiz görüyoruz. Beşiktaş'ın başkanı ne diyor? Trabzonspor çok en çok doğranan takım diyor. Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç ne diyor? En çok doğranan takım Trabzonspor diyor. Bakın Galatasaray'ın başkanı diyor mu demiyor mu onu bilmiyorum ama Beşiktaş ve Trabzonspor, e, Fenerbahçe başkanları Trabzonspor'un doğrandığını, en çok doğranan takım olduğunu söylüyor. Burada peki Galatasaray ve Fenerbahçe takımının nasıl bir ayrıcalığı var da orta hakemi onlar tercih edebiliyor yabancı olmasına? İsimlerin üzerinde soruluyor. Ahmet mi gelsin, Mehmet mi gelsin, Steven mi gelsin, George mu gelsin? Şimdi bunu soruyorlar. Bu kadar şımarıklığa ne gerek var ya arkadaşlar? Bu kadar şımarıklık olabilir mi ya? Sanki iki tane takım var. Biz takım değiliz. İki tane takıma göre hakem ataması yapacaksın. Adamlar da hakem beğenmiyorlar. Yurt dışındaki hakemleri beğenmiyorlar. Başka türlü e, hani e, kendi istedikleri hakemlerin gelmesini istiyorlar. Ya böyle bir dünya yok arkadaşlar. Böyle bir lig dünyanın hiçbirinde de yok. Türkiye Futbol Federasyon Başkanı İbrahim Başkan burada yabancı hakem gelmeyecek dedi. Hadi geldi. Hadi o kararı aldık. Bari tercihi siz yapın. İki tarafta kabul etmek zorunda. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'yum ya. Ben bunun hakem atamasını ben yapacağım. Sen Galatasaray'ın başkanı sen kimsin? Fenerbahçe'nin başkanı sen kimsin? Burada Türkiye Futbol Federasyonu var. Adalet var. Adalet. Burada ben bunu M H K var. Bunu atayacak olan kurumlar var. Yoksa abi biz Türkiye Futbol Federasyonu M H K'yi kaldıralım. Hakemleri iki taraf otursunlar. Kendileri hakemlerini belirlesinler. İki taraf çıksın maçını oynasın. Sonucunu hep beraber görelim. M H K'yi niye kuruyoruz abi biz? M H K niye var? O zaman M H K'yi iptal edelim. İki tane takım karşılıklı her hafta otursunlar, anlaşsınlar bir hakem üzerinden. O hakem yönetsin maçları.
İş buna dönecek ve bunun önünü alamayacaksın. Yabancı hakem işine girdikleri dakikada ibre değişecek. Niye diyorum? Abi koz elime geldi. Ben bunu gole çevirmem lazım. Ben Trabzonspor'um. Benim bunu gole çevirmem lazım. Bu net bir şey söylüyorum bakın arkadaşlar. Bunu konuşalım. Bunu dillendirelim. Bu bize bir şey, bir ara pası bu. Kaleciyle karşı karşıyayız. Hatta kale boş şu anda. Kaleciye geçtim, içeriye vuracağım topu. Ben de yabancı hakem istiyorum. Bu ligin en çok doğranan takımı benim. Ben de yabancı hakem istiyorum. Bana yabancı hakem verin kardeşim. Beni burada Türk hakemleri doğuruyor. Benim maçımı doğru düzgün yönetemiyor. Bana yabancı hakem verin. Ben Türk hakem falan istemiyorum o zaman. Burada en çok konuşacak takım benim. Kimse kusura bakmasın. Trabzonspor takımı en çok hak edendir bunu. Bu ligde de İbrahim Başkan, buradan söylüyorum. Bizi dinlemiyorlar. Biz kendi kendimize konuşuyoruz. Farkındayız bunun ama ben buradan söylüyorum. Trabzonspor takımının bulunduğu konum sizin adaletli o davrandığınız anlamına gelmez. Biz adaletli davranmanızı şu şekilde görebilirim. Buraya bir yabancı hakem atayın abi. Benim Gaziantep maçını hadi geçtik, hakem belli oldu diyelim. Öteki maçlarda yabancı hakem getirmeleri gerekiyor. Gaziantepspor maçında problem yaşarsam bunun altından kim kalkar? Bu açıklamaların üstünden gene bir açıklama. Tam bir iki hafta duruldu hakem hataları bizim üzerimizde. Bir açıklama daha geldi. Sivasspor'un başkanı Mecnun Başkan, bakın Sivas'ın halinde, küme düşme halinde. Trabzonspor'un başkanıyım, bakın Trabzonspor'un kümenin bir üstünde tık. Bunu ben kabul etmiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz. Ben bu ara pasını değerlendirelim diyorum arkadaşlar. Başkan, yönetim, yöneticilerimizden bizden haberdar olduğunu biliyoruz. Takip eden yöneticilerimize de buradan sesleniyorum. Bunu gole çevirin. Bunu gole çevirin abi. Bir haddimiz değil ama bunu gole çevirin. Yabancı bugünkü bu hafta işte ya, e, Gaziantep maçı kardan dolayı oynanmama riski var. Orası ayrı bir durum. E, şiddetli bir kar olacak. Orası ayrı bir durum. Hazırlıklar yapılıyor. Maçın oynanması için her şey yapılıyor deniliyor ama benim söylemek istediğim abi bu maç bence son maçımızdır. Bu maçtan sonra yabancı hakemi talep etmek <laughs> böyle hani anamızın ak sütü kadar helaldir. Bilmiyorum siz ne dersiniz arkadaşlar. Şimdi ee, Ozan Tufan olayımız var. Onu birazcık değerlendirelim. Yavaş yavaş kademe kademe gidiyoruz. Ozan Tufan'a Rusya'dan teklif geldi dendi. Bakın arkadaşlar bu haberler bilinçli yapılıyor. Resmi teklif geldi dendi. Bugün e, bu haberin gerçek dışı olduğu, menajerine ve oyuncuya teyit edilerek böyle bir haberin olmadığını haber yapmışlar. Bizim yerel medyamızda gördüm ben bunu. İlk bu Ozan Tufan haberini kim yaptı orasını bilmem. Şenol Hoca böyle bir teklif yok dedi. Bu işi yalanladı Şenol Hoca zaten. Ama bugün tekrar gündeme geldiği için söylüyorum. Bakın bu da bir operasyon. Şenol Hoca ve oyuncu istenmeyen, kötü oynayan oyuncu üzerinden haber yapmak, oyuncuları toplumun önüne atmak, Şenol Hoca'yı toplumun önüne atmak, Ozan Tufan'a şu an Rusya'dan bir teklif geldi diyelim. Sizin yorumunuz ne? Gönderin gitsin. Kesinlikle gönderin gitsin.
Ama Şenol Hoca göndermiyor. Aslında teklif var ama Şenol Hoca göndermiyor dediğimizde ne olacak? Lan Şenol Hoca'ya bak ya, Ozan Tufan'ın turşusunu mu kuracak? Bu adam senedeki maç oynayacak, bunu mu bekleyeceğiz? Gönderin gitsin. İşte olay nerelere dönüyor biliyor musunuz? Şenol Hoca'ya giriyoruz, Ozan'a giriyoruz. Ozan'ın morali bozuluyor. Ozan performansı düşüyor. Şenol Hoca göndermiyor konumuna giriyor. İşte bu bir iç karışıklıktır. Bu bir Trabzonspor takımının sabote edilmesidir bana göre. Ve buradaki durumda da dikkat etmemiz gerekiyor. Onun için bu haberleri, bunları teyit edilmeden yapıldığı zaman problemler yaşıyoruz. Bu haberin ilk kim yaptı, kim çıkarttı, kimin haberiydi ben orasını bilmem abi. Ben haber yorumluyorum. Ben burada Ozan Tufan'a Rusya'dan bir talip var diye konuştum mu konuştum. Daha sonra da Ozan Tufan'ı Şenol Hoca yalanladı mı yalanladı. Bugün de bu tekrar konuşuluyorsa ben bunu konuşurum. Ve buradaki durumda da ben de yanılabiliyorum. Siz de yanılabiliyorsunuz. Gazeteci de yanılabiliyor. Bu haberi kimler veriyor, kimler alıyor onu da bilemiyorum. Bu aralar çünkü çok doğru haberler çıkmadığını net bir şekilde görüyorum. Oyuncuların, hocanın toplum önünde biraz linçlendirilmeye çalışıldığının da farkındayım. Sizler de lütfen biraz farkında olun. İstenmeyen oyun. Hadi Uğurcan Çakır için yapsınlar bakalım bir linçleme politikası da görelim. Hadi yapalı, yapabiliyorlarsa helal olsun diyeceğim. Yapamazlar. Çünkü Uğurcan Çakır e, güçlü bir durumda şu anda. O da birazcık sendelediğinde onunla alakalı çok fazla haber yapıldı, çizildi. Ben bunu doğru bulmuyorum. Yönetim Kurulu üyemiz Rıfat Çebi, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na açıklamaları nedeniyle bir tepki gösterdi arkadaşlar. Ee, tabii bize de bazı yakıştırmalar yapıyorlar ama kese, kesseniz buradan bordo mavi kan akar. Trabzonspor özdeşleşmiş bir insanım. Trabzonspor'da küme düşmenin bir tık üstünde adil ve herkesin eşit olduğunu yegane kanıtı budur ifadeleri e, kullanınca tabii buna karşılık da Trabzonspor takımımızın e, Trabzonspor takımımızda da ciddi bir rahatsızlık uyandırdı. Çünkü bu çok fazla dillendirilmeye başlandı. Bu cümleler gene Trabzonspor takımının e, <laughs> hani ben korkuyorum gene önümüzdeki e, süreçte gene linçlenecek miyiz? Gene önümüzdeki süreçte e, birileri çıkacak, gene bir şeyler söyleyecek mi? Gene maçımızda yanlış bir kararlar çıkacak mı? Bunlar tabii ki de bizi korkutuyor. Tabii şöyle bir şey söylüyor. Kimse inanmaz. Bence Trabzonspor küme düşür. Daha inandırıcı olur. Önemli olan sensin zaten. Hey Allah'ım ya diye bir açıklamada bulunmuş. Bakın arkadaşlar. Trabzonspor yöneticisi Rıfat Çebi'nin bence flash mi diyeyim, şok mu diyeyim bilmiyorum. Kimse inanmaz. Bence Trabzonspor'u küme düşür. Daha inandırıcı olur. Önemli olan sensin zaten. Hey Allah'ım ya. Bakın bu çok önemli bir detay. Bu çok önemli bir detay bence. Ee, haberin içeriğinde yapmışlar. Çok önemli bir detay. Vallahi güzel de söylemiş. Gerçekten düşürse daha inandırıcı olurlar. Bak ben Trabzonspor'u düşürdüm derler. Daha da inandırıcı olurlar diye düşünüyorum. Ama ben vallahi arkadaşlar ben İbrahim Başkan'la çalıştım. Benim başkanlığımı yaptı İbrahim Başkan. Benim bilerek böyle bir şey yapacağına inanmak istemiyorum. İhtimal de vermek istemiyorum. Bu çok ciddi bir sıkıntı olur. Kendi adına da olur ama ben hani ee, gerçekten bu işlerde çok farklı şeylerin döndüğünü tahmin ediyorum. Bizim dışımızda, başkanın dışında, İbrahim Başkan'ın dışında bir e, Trabzonspor takımımızın aşağı çekilebilme adına ciddi anlamda bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ya hala Şenol Hoca'nın Uğurcan Çakır muhabbetini döndürüyoruz. Arkadaşlar bırakalım. Kapatalım abi. Olan oldu, bitti, geçti. Artık biz işimize odaklanmamız gerekiyor. İşimize odaklanmamız gerekiyor. Ee, yöneticimiz Rıfat Çebi değerli büyüğümüze de buradan e, saygılarımı iletiyorum. Yani burada sistem doğru bir... Bu, bunlar onlar konuşacak. Bunlar bizim konuşmamız bir şey ifade etmez. Sizin konuşmanız bir şey ifade etmez ama bizim kulübümüzün içinden birilerinin çıkıp bu tarz sorumluluklar alması gerekiyor. Almış. Tebrik ederim. Sorumluluklar almış. Tebrik ederim. Burada bizim şimdi kadroda değişikliklere gideceğiz. Bakın arkadaşlar, Folcarelli ile alakalı hocanın söylemiş olduğu bir detay var. Basit oynuyor dedi. Ama ben de tabii elimden geldiğince bir idman performansını öğrenebilir miyim çabası içerisine girdiğim için hani antrenman performansı, dinamizmi, istek, arzu, çalışkanlık çok iyi deniliyor. Oyuncunun tabii ki de şimdi e, idmanlarda çok net belli olmasa da oyuncunun idman performansının iyi olduğu söyleniliyor. Onun için de Şenol Hoca'nın büyük ihtimalle idman performansı da iyi olduğu için sadece Şenol Hoca'nın söylemi şundan kaynaklıydı. Beklentiye çok girmeyelim. Hani bir Kolman gözünüzün önünde bir Kolman hayal ediyorsunuz. Ben farkındayım, <laughs> yorumları görüyorum. Olay bu, birazcık daha buradan uyandırmak istedim sizleri. Ee, Ozan Tufan olayına biraz açıklık getirdik. Enis Destan'da haberim yok dedi ama Enis Destan işi doğru deniliyor. Böyle de bir haber var. Sadece para az olduğu için orada birazcık mesafe kat edilememiş. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, bizi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.